Bazen izlediğimiz filmlerin derdini gerçekten anlayabilmek için o derdin ne olduğunu, ne doğurduğunu ve bir çözümü olup olmadığını bilmemiz gerekir. En üstte duran süslü ve güzel katmanın altında yatanları fark ettiğimizde bambaşka bir dünyayla tanışırız. İşte asıl hikaye de tam olarak o noktada başlar. Sinners tam olarak böyle filmlerden biri. Kurduğu alegorik yapının temelini kültür, müzik ve var olmak meseleleri üzerine inşa ederken bizi bin dokuz yüz otuzların Amerika'sında azınlıkların ve zulme uğramış hayatların çerçevesinde korku ve gerilimin iç içe geçtiği bir atmosferle baş başa bırakıyor. Film ikiz kardeşlerin geçmişlerinden kaçmak için memleketlerine dönmelerini ve bir bar açmak istemelerine odaklanırken vampirizmin sembolik potansiyelini kullanarak sömürü ve siyahilerin müziği olan blues üzerine güçlü bir anlatı kuruyor. Çıktığımız bu yolculukta zaman zaman dönemsel tarih koşullarıyla yüzleşirken zaman zaman da filmin yarattığı yoğun atmosfer sayesinde gerilmeyi ve korkmayı deneyimliyoruz. Sinners başarılı sinematografisi, katmanlı hikaye anlatımı ve metaforik diliyle oldukça etkileyici bir seyir deneyimi vaat ediyor. Film bunu klasik bir müzikal yapıya başvurmadan yer yer klipvari bir anlatımla destekleyerek müziğin gücünü hem kültürel hem de duygusal açıdan yeniden hatırlatmaya başarıyor. Filmin incelemesine geçmeden önce kanalıma abone olarak, videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabileceğinizi hatırlatmak isterim.
<laughs> We gonna kill every last one of you.
Başrollerinde Michael B. Jordan, Jack O'Connell ve Hailee Steinfeld'in yer aldığı iki bin beş yapımı Sinners'ın yönetmen koltuğunda çoğumuzun Black Panther ve Creed filmlerinden tanıdığı Ryan Coogler oturuyor. Film Chicago'dan memleketleri Mississippi'ye dönen ikiz kardeşler Smoke ve Stack'in hikayesine odaklanıyor. Yanlarında getirdikleri para ve cephane ile bin dokuz yüz otuzlarda blues müziğinin doğduğu yer olarak bilinen Doğu Mississippi'de bir siyahi barı açmak istiyorlar. Eski bir ahırı beyaz ırkın üstünlüğünü savunan bir Amerikalı'dan satın almalarıyla başlayan ve yaklaşık yirmi dört saatlik bir zaman dilimini kapsayan bir sürece tanıklık ediyoruz. Bar için gerekli ihtiyaçları da Mississippi Delta'da yaşayan azınlıklardan temin ettiklerini görüyoruz. Film bu yirmi dört saatlik süreci eşit olmasa da ikiye bölerek anlatıyor. İlk bölümde yeniden yerleşme ve hazırlık süreci ön plandayken ikinci bölümde gecenin hakim olduğu çok daha karanlık bir atmosfer devreye giriyor. Bu noktada hem barın müzikle birlikte yarattığı etkileyici ambiyansa kapılıyor hem de vampirizmin filmindeki sembolik rolü netleşmeye başlıyor. Coogler'ın bu film için en büyük başarısı geleneksel vampir anlatısını farklı bir boyuta taşıyarak sıradan vampir hikayelerin dışına çıkmayı başarması. Vampirizm sembolü üzerinden blues müziğinin hangi kültüre ait olduğunu ve bu kültürün nasıl sömürüldüğünü anlatmaya çalışıyor. Bunu da özellikle karakterler ve çevresel faktörler aracılığıyla oldukça güçlü bir şekilde aktarıyor. Birçok film veya dizi bu tür anlatılarda çeşitli kültürleri yüzeysel biçimde kullanarak izleyicide antipati oluşturabiliyor. Sinners'ın bu tuzaktan kaçınmasının en büyük sebebi ise hikayesini son derece gerçekçi bir atmosfer içinde sunması. Filmin özellikle ilk yarısında karakterlerin gerçekten o dönemde yaşamış olabileceğine dair inancımız neredeyse sorgulanamaz bir hale geliyor. Vampirler henüz hikayeye dahil olmamışken yapılan bu anlatıda Film adeta kurmaca bir belgesel hissi yaratıyor. Bunu başarabilmek hiç de kolay değil. Çünkü bir hikayeyi bu kadar sahici anlatabilmek için ya kültürün içinden gelmiş olmanız ya da o kültürle güçlü bir bağa sahip olmanız gerekir. Örneğin Türkiye'de doğup büyümüş birinin siyahilerin tarihini bütünüyle doğru anlatamayacağı gibi bir İngiliz'in de Türk kültürünü kusursuz biçimde anlatması zordur. İşte Ryan Coogler'ın yönetmenlik başarısı da tam olarak burada ortaya çıkıyor. Filmi izlerken bin dokuz yüz otuzlarda siyahilere uygulanan zulmü ve beyaz üstünlükçü yapının yarattığı sömürü düzenini bilmek filmin sunduğu katmanları daha iyi anlamanızı sağlıyor. Bu noktada Ku Klux Klan ve yol açtığı şiddet hakkında yüzeysel de olsa bilgi sahibi olmak oldukça önemli. otuzlar kendini beyaz üstünlükçü olarak tanımlayan ve farklı kültürleri aşağılayan grupların etkin olduğu bir dönemdi. Coogler, Ku Klux Klan ismini doğrudan kullanmak yerine onları sembolik vampirler aracılığıyla temsil etmeyi tercih ediyor. Bu alegori filmin doruk noktasında oldukça güçlü bir karşılık buluyor. Coogler bugüne kadar kendi hikayesini bütünüyle anlatma fırsatı bulamamış bir yönetmendi. Deneyimsiz bir yönetmen değildi fakat daha önceki işlerine bakınca Marvel evreni için çektiği iki filmde ve Rocky serisinden doğan Creed'de siyahilerin kültürlerine ve yaşamlarına dair güçlü izler görmüştük. Ancak bunların hiçbiri tamamen özgün bir hikaye değildi. Sinners'taki başarısının temeli ilk defa gerçekten kendine ait ve kendisinden çıkan bir hikayeyi beyaz perdeye taşıyor olmasında saklı. Siyahi kültürün sinemadaki temsili denildiğinde ilk akla gelen yönetmen Spike Lee oluyor. Coogler onun kadar cesur bir dil kullanmasa da kendi anlatısını yavaş yavaş pişirmeye başladığını söylemek yanlış olmaz. Sinners onun sinemasal kimliğinin olgunlaşmaya başladığının güçlü bir göstergesi. Coogler filmin içine yerleştirdiği korku öğeleri bizi sıradan bir korku filmi izlemenin biraz ötesine taşıyor. Anlatısını daha çok korku ile gerilim arasında konumlandırıyor ve bunu yaparken jumpscare gibi ani korkutma yöntemlerine başvurmuyor. Bunun yerine korkuyu filmin alt metinlerinden doğan bir sonuç olarak karşımıza çıkarıyor. Bizi korkutacağı ana kadar hikayeyi sabırla inşa ediyor, atmosferi ve temayı adım adım doldurarak izleyiciyi hazırlıyor. Ardından gelen hamleyle ani değil ama etkisi daha kalıcı bir korku hissi yaratmayı başarıyor. Bu farkı anlamak için bir örnek vermek gerekirse çoğumuzun bildiği ve bu yıl öne çıkan korku filmlerinden biri olan Weapons, izleyiciyi çoğu zaman ne olduğunu anlamadan yakalayan ani sahnelerle korkutmayı tercih ediyor. Sinners ise bunun tam tersine korkuyu daha usulca ve anlatısal bir yapı üzerine kurarak vermeyi hedefliyor. Bu yaklaşım filmin korkudan ziyade gerilimle iç içe bir yerde konumlanmasını sağlıyor ve anlatım bütünlüğünü bozmadan daha sindirilebilir ama etkisi uzun süren bir atmosfer yaratıyor. Fakat bu korku ve gerilim çerçevesine sıkıştırdığı komedi unsurları da çoğu zaman sizi eğlendirmeyi başarıyor. Filmin dikkat çeken bir diğer yönü ise alışılmışın dışında tercih edilen gösterim teknikleri. Coogler'ın dijital kameralardan bilinçli bir şekilde uzak durup film kameralarına yönelmesi filmin dokusunda net bir şekilde hissediliyor. Panavision altmış beş milimetre ve hatta IMAX yetmiş milimetre ölçeğine kadar genişleyen kadrajlarla karşılaşıyoruz. Bu teknik tercihler özellikle gerilim anlarında seyirciyi atmosferin içine daha da çekmek için kadrajın bilinçli bir şekilde genişletilmesiyle destekleniyor. Bu kullanımları tam anlamıyla bir mihenk taşı olarak nitelendirmek zor olsa da sinemanın gerçekten sinema olduğunu hissettiren güçlü teknik dokunuşlar olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu tercihler zaman zaman sahnenin kendini ele vermesine de neden oluyor. Gerilimin yaklaşmakta olduğunu seyirciye önceden hissettirmesi bir avantaj sağlasa da bunu yer yer fazla belirgin ve kör göze parmak bir şekilde yapması filmin ritmini zedeleyebiliyor. Sinners iki bin yirmi altının on altı Mart tarihinde doksan sekizincisi düzenlenecek olan Oscar ödülleri için tam olarak on altı farklı dalda aday gösterildi. Bu tüm sinema tarihi için bir ilk, çünkü daha önce on dört adaylıkla boy göstermiş olan La La Land, Titanic ve All About Eve filmlerini geride bıraktı. Bu sene Oscar adaylıklarına eklenen Best Casting adaylığının daha önceki senelerde olmadığı için bu kategori listeden çıkartsak bile on beş adaylıkla şu anda sinema tarihinin en çok Oscar adaylığı olan filmi olarak tarihte kendisine büyük harflerle yazdırmayı başardı. Videonun devamında karakterlerin filmde neden yer aldığına dair alt katmanı anlamak için kısa bilgiler vereceğim. Yüzeysel spoilerlar içerebilir. Fakat filmin sürprizlerini bozmamaya özen gösterdim. Yine de filmi hiçbir şey bilmeden izlemek istiyorsanız lütfen videoyu burada kapatın. Filmin bütün o güzel ve süslü katmanların altında yatan derdini nasıl anlayabiliriz sorusu aslında filmin bize verdiği karakterlerin neden filmde olduğunu anlamamızla başlıyor. Bu yüzden kritik rollere sahip karakterleri biraz daha mercek altına almak istiyorum. Vampirlerin lideri olarak karşımıza çıkan Remmick köken olarak İrlandalıdır. bin dokuz yüz otuzların Amerika'sında İrlandalılar toplumun en alt tabakalarından birisi olarak görülüyor. Bu durum Remmick'in hem uğradığı zulmü hem de asimile edilmiş kültürünü temsil ediyor. Film boyunca onu kusursuz bir Amerikan aksanıyla dinleriz. Bu da İrlanda kültürünün nasıl silindiğini ve dönüştüğünün bir temsilidir. Mitlerle dolu bu kültürün Hristiyanlık tarafından nasıl yok edildiği Remmick karakteri üzerinden sembolik olarak anlatılıyor. Asimile olmuş olmanın direkt sözlükteki karşılığı gibidir adeta. İkizlerin kuzeni Sammy de önemli bir sembol. Filmin başındaki kısa animasyonlu monologda müziğin doğuştan gelen iyileştirici bir yetenek olduğu ancak büyük günahları da beraberinde getirebileceğini anlatan miti hatırlayalım. Papaz olan babası Sammy'nin müziğe yönelmesini günah olarak görür. Korkusunun temelinde müziğin ve eğlencenin bu perdeyi aralayıp kötülüğü onlara çekeceği inancı yatar. Bu çatışma Hristiyanlığın müziğe yaklaşımıyla siyahi kültürün özgürlük arayışını karşı karşıya getiriyor. Birçok ülkeyi sömürgeleştirmiş dini mezheplerin aslında bir başkaldırıdan, hatta kendin olabilmenden korktuğunu bize anlatmak istiyor. Voodoo büyücüsü Ruthie karakteri de kaybolan kültürlerin bir başka temsiliyeti olarak karşımıza çıkıyor. Alternatif inançların ve geleneksel bilgilerin zaman içinde nasıl bastırıldığını ve buna rağmen hayatta kalmaya çalıştığının bir temsili gibi. Asyalı karakterlerin konumlandırılması da dikkat çekici. Hayatta kalabilmek için çalışkanlık ve üretim üzerinden kabul gören bu topluluk dönemin Amerika'sında dışlanmakla kısmi kabulleniş arasında bir yerde duruyor. Bu gerçekçi yaklaşım filmin dünyasını daha da sağlamlaştırıyor.
Delroy Ringo'nun Delta Slim karakteri de filmin içine alelade yerleştirilmiş bir figür değil. İsminin Mississippi Delta ile birebir örtüşüyor olması, onun eski toprak olarak diğer karakterlerden çok daha fazla zulüm görmüş olmasıyla doğrudan ilişkili. Bu açıdan bakıldığında kültüre en sıkı şekilde tutunan karakterlerden biri olduğunu söylemek mümkün. Filmin çözüm bölümünde gerçekleştirdiği eylemler de bu duruşunun yankılarını açıkça hissettiriyor. Delta Slim sayesinde fedakarlığın sebeplerini öğreniyoruz. Michael B. Jordan'ın canlandırdığı ikiz karakterler de bu bağlamda birbirinden çok farklı değil. İkizlerden biri geçmişte askerlik yapmış ve artık kültürel değerlerden ziyade paranın peşinde koşan bir figür. Diğeri ise ait olduğu kültürün her zerresini savunan ve onu yaşatmak için mücadele eden bir karakter. Bu tez ve antitez olarak karşımıza çıkan iki karakter, yani ikiz karakterler, tek bir bedende farklı bir düşüncenin var olabileceğini ikizler metaforu üzerinden oldukça güçlü bir şekilde temsil ediyor. Hailee Steinfeld'in hayat verdiği Mary karakteri ise bu karakterler arasında belki de en kritik rollerden birisine sahip. Beyaz egemen bir toplumun içinden çıkan melez bir karakter olarak konumlandırılması aynı coğrafyada iki kültürün kaçınılmaz biçimde iç içe geçmeye meyilli olduğunu gösteriyor. Aşk bu iki kültürü bir araya getiriyor ve ortaya her iki kültürün de izlerini taşıyan bir melez çıkıyor. Nitekim film boyunca Mary'nin arada kalmışlığına defalarca tanıklık ediyoruz. Siyahiler onu aralarında görmekten rahatsız olmazken beyazlar onun siyahilerle vakit geçirmesine mesafeli yaklaşıyor. Hatta Mary'nin Remmick ile barın dışında karşı karşıya gelmesinin altında bu melezlik durumu yatıyor. Filmin başında karşımıza çıkan Kızılderili kabilesi de son derece güçlü bir sembol. Çünkü Remmick'i kovalayan bu topluluk asimile olmamayı seçmiş ve bu uğurda yok olmayı bile göze almış bir kültürün savunucuları. Kendi topraklarında var olma mücadelesi veren bu halk filmin en sert ve en kırılmaz duruşunu sergiliyor. Kısacası filmde farklı kültürlerden ve coğrafyalardan gelen tüm bu karakterlerin ortak bir metne, yani sömürü temasına ait olduğunu fark ettiğimizde Sinners'ın sıradan bir vampir filminden çok daha farklı bir yerde olduğunu anlıyoruz. Bu farkındalıkla birlikte süslü ve gösterişli üst katmanın altında yatan anlamlar yavaş yavaş açığa çıkmaya başlıyor. Filmin derdini anladığımız bu katmanın ardından bu derdin ne doğurduğunu anlamamız gerekiyor. Burada karşımıza çıkan temel metafor blues müziği. bin dokuz yüz otuzların Mississippi'sinde doğan blues yalnızca bir eğlence biçimi değil, özgürlüğünü yeni kazanmaya çalışan bir halkın sesi. Ancak bu özgürlük hala zincirlerinden tam olarak kurtulamamış bir toplum için dar alanlara sıkışmış durumda. Bu nedenle ikizlerin açtığı mekanın adının Jug Club olması da sembolik bir anlam taşıyor. Siyahilerin kendi kültürlerini ancak kendilerine ait alanlarda yaşayabildikleri bir döneme küçük bir gönderme niteliğinde. Kökeni Afrika'ya dayanan ve on yedinci yüzyıldan itibaren Amerika'ya getirilen siyahi kölelerin yaşantısından doğan blues, kölelerin tarlalarda söyledikleri şarkıların hüzün, acı, özgürlük ve umudun notalara dökülmüş hali gibi. Coogler bu mirası filmin en önemli karakterlerinden biri olan Sammy'nin ellerine bırakıyor. Çünkü Sammy birçok neslin ardından gelen son kuşak olarak bu kültürü geleceğe taşıma potansiyeline en yakın figür. Her ne kadar babasının papaz olması ve bu müziği günah olarak görmesi güçlü bir antitez oluştursa da Sammy'nin içinde yanan tutku ona büyük bir rol yüklüyor. Film Sammy'yi bir karakterden çok bir olgu, bir düşünce olarak ele alıyor. Ondan sevdiği kısımları alıp sevmediği kısımları yok etmeye yönelik bir sömürüyü karşısına koyuyor. İşte tam bu noktada blues'un karşısına vampirizm sembolü bir sömürü metaforu olarak çıkıyor. Filmin en önemli repliklerinden biri olan "Onlar blues'u sever ama yapanları sevmezler" cümlesini burada yeniden hatırlamak gerekiyor. Çünkü her ne kadar hikaye yüzeyde ikizler Mary ve diğer karakterler etrafında şekilleniyor gibi gözükse de Coogler'ın asıl odağı Sammy ile Remmick'in karşılaşması. Yani blues kültürü ile onu sömürmek isteyenlerin kaçınılmaz yüzleşmesi. Şu andan itibaren büyük spoilerlar içeren kısımlardan bahsedeceğim. Eğer filmi izlemediyseniz kesinlikle videoyu şu anda terk edin. Tüm bu sorunların bir çözümü var mı sorusuna geldiğimizde ise film alışılmışın dışına çıkan bir finalle bizi karşılıyor. Öncelikle Remmick ve diğer vampirlerin neden sürekli bir davet beklediğine bakmamız gerekiyor. İlk bakışta bu durum tuhaf gelebilir. Ancak aslında son derece sembolik bir anlatım taşır. Tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi bir kültür kendi içine yabancı bir kültürü davet etmediği sürece bütünüyle yok olup kaybolmaz. Davet kavramı kültürün ihlal edilmeden kaybolmayacağına dair ince ve zarif bir gönderme. Bu yüzden Remmick ve diğerleri her ne kadar hep beraber güzelce eğlenelim gibi masum cümlelerle akıl çelmeye çalışsa da başta Ruthie olmak üzere kültürünü savunmak isteyen karakterler onları içeri almak istemiyor. Sakin ve sabırlı bir şekilde dışarıda doğru anı bekleyen Remmick'in tek amacı ise içine girdiği kültürün sevdiği yönlerini alıp geri kalanını kendi çıkarları doğrultusunda yavaş yavaş yok etmek. Remmick'in başlangıçta saldırgan bir tavır sergilememesinin altında yatan düşünce de tam olarak şu: En güçlü sömürü biçimi korkutarak değil, ikna ederek kurulur. Eğer bardakiler Remmick'i içeri davet etselerdi zamanla kimliklerini kaybedecek ve bunu fark etmeden asimile olacaklardı. Finale doğru yaklaştığımızda Remmick ile Sammy'nin göl içindeki sahnesini hatırlayalım. Burada Sammy'nin vampirleri uzak tutmanın bilinen yollarından biri olan din ve dualara başvurmasının işe yaramadığını görüyoruz. Hatta Sammy dua ederken Remmick şuna benzer bir cümle söylüyor. Ben dualara aşinayım, bu dualar geldi ve beni buraya getirdi. Bu replik İrlanda'nın milattan önce beş yüzlü yıllardan itibaren başlayan Hristiyanlaştırma sürecine bir gönderme. Remmick'in nedenle asimile olduğunu açıkça gözler önüne seriyor. Sammy duaların işe yaramadığını fark ettiğinde elindeki gitarla Remmick'e vurur ve gitarın üzerindeki gümüş parçaların Remmick'e zarar verebildiğini görürüz. Klasik vampir anlatılarında gümüşün taşıdığı anlam burada müziğin kültürel gücü üzerinden yeniden yorumlanıyor. Bu detay filmin en ince ve etkileyici nüanslarından biri. Bana kalırsa hayatta kalabilmenin ve direnmenin en güçlü yollarından birinin kültür olduğunu bu kadar sade ama etkili bir sembolle anlatmak herkesin kolayca düşünebileceği bir şey değil. Filmin içinde bu ve benzeri birçok metafor ve alegori ile karşılaşıyoruz. Ruthie'nin savunduğu değerlerden ötürü vampirlere dönüşmeden ölmek istemesinden tutun, Sammy'nin her şeye rağmen kilise yerine gitarı seçmesine kadar çeşitli derin anlatılar mevcut. Fakat son bir tanesinden daha bahsetmek istiyorum çünkü finalde karşımıza çıkan bu sahne bir çözümün olabileceğine dair bir ihtimali hatırlatıyor. Bütün her şey bittikten sonra Stag ve Mary'i birer vampir olarak gelecek bir zamanda bir bardan içeri girerken görürüz. Barda taburenin üzerinde Sammy'yi görürüz. Stag ile Sammy arasında geçen diyaloglardan anlarız ki kültürlerin birbirlerine yok etmeden yaşayabilme ihtimali her zaman vardır. Fakat söz konusu çıkarlar olunca bu durum bazı insanların gerçekten hoşuna gitmez.
Ayrıca film akıllara kazınacak iki klipvari sahnesiyle seyircisine gerçekten etkileyici bir deneyim sunuyor. İzleyenlerin hatırlayacağı üzere barın içinde geçen sahne hem çekim tekniği açısından tek sekans olarak tasarlanmasıyla hem de blues müziğinin Afrika'dan başlayıp günümüze kadar uzanan tarihini adeta kronolojik bir belgeselmiş tadıyla çok kısa bir şekilde anlatmasıyla öne çıkıyor. Bu sekansı ilk izlediğimde gerçekten çok etkilendim. Çünkü müziğin birleştirici gücünün yalnızca bugüne ait olmadığını, kuşaktan kuşağa aktarılan, geçmişimizle bağ kurmamıza olanak tanıyan bir etkiye sahip olduğunu, görsel olarak bundan daha iyi anlatmanın zor olduğunu düşünüyorum. Ya da daha iyisi yapılana kadar en iyisi bu diyebiliriz galiba. Barın dışında geçen İrlanda folkloru ile müziğin kulaklarımızda yankılandığı ikinci klipvari sahnede ise benzer şekilde uzun süre hafızalarda kalacak güçlü bir betimleme olarak karşımıza çıkıyor. Eğer filmi daha önce izlediyseniz ve burada size anlatmaya çalıştıklarımın farkında değilseniz belki de bu videoyu izledikten sonra filme tekrardan bir şans vermek isteyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olabilir, beğenebilir ve yorumlarda benimle buluşabilirsiniz. Sinema dolu günlerde görüşmek üzere.